Üzümlere de yapraklarına da ulaşamıyordu. Merdiven kullanmaktan da bıkınca aklına bu fikir geldi. Ünye'ye bağlı İnkur Mahallesi'nde yaşayan Fatih Altun ağacın tepesine kameriye yaptı.
Burada bir üzüm asmam vardı. Üzüm asmasını toplayamıyordum. Ya, üzümün olsun, yapraklarının olsun toplayamıyordum. Bunun için merdiven dayıyordum. Ve baktım bir iki sene bu şekilde topladım. Olmuyor. Böyle bir şeye gerek duydum.
Altun kameriye yapımında kızlarından da yardım almış.
2 sene önce ağacı yapmaya başladık. Tabii bu tatillerde oldu. Çok hani sık sık yapamadık. Okullarımız falan oldu. Bu şekilde tamamladık ağacı.
Kameriye ailenin diğer fertleri için de sürpriz olmuş.
Bir de bu da ne akıl ettiyse bu da buna bir merdiven yapmış, kamelya yapmış. Hem dedik çayımızı içerik, hem oturuk yaz gelince gölgelerik.
Bilmiyordum. İş yerimiz var. Ben iş yerinde çalışıyordum. İş yerimde işletirken o gelmiş buraya. Bize sürpriz olsun diye yapmış, değerlendirmiş. Geldik, çok da memnun olduk.
Altun çevresinden de olumlu tepkiler alıyor.
Gerçekten arkadaşımız zekasını buraya yansıtmış doğrudan. Yani benim aklıma hiç gelmez. Ben de mobilya dekorasyon işine uğraşıyorum ama benim aklıma hiçbir şekilde gelmezdi. Dün öğrendim daha. İşte bugün de geldik gördük. Bayağı şaşırdım.